Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbolda kaleciyle kendi kalenize 3 gol atınca otomatikmen maçtan çekilmiş oluyorsunuz. Konami öyle ilan ediyor. Şimdi onu deneyeceğiz. Yani arkadaşlarınızla, başkalarıyla falan oynadığınızda YZ ile oynayınca olmuyor. Kendi kalenize kaleciyle 3 gol atınca oyun donuyor ve 2 saniye sonra sizi maçtan çekilmiş ilan ediyor. Diyor kaybettiniz. Şimdi onu deneyeceğiz. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Her gün video göndermeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Griezmann kaleciye döneceğiz. Bu arada unutmayın kaleciyle. Yani defansla yapınca falan olmuyor. Şu an birinci golü attık. Kaleciye falan şu an yaklaştırmadı. İkinci golde kaleci yere oturup üzülüyor bazen. Şimdi bakalım. Şöyle yapınca olmuyor. Şimdi ayağınızdan açarak gidiyorsunuz ki olsun. Şöyle. İkinci gol oldu. Şu an kaleci yere oturup üzülecek. Şöyle. Şimdi geçelim. Ve son gol. Bunu atınca oyun donuyor. Bu e-futbol E'si gelip dönüyor. Şimdi o da gelecek. Kaleci tutsun. Şimdi bakın dondu. Dondu. Şimdi dönecek. Dönecek. Bekleyelim. Şu an bakın kaybettiniz. Bu maç sayılmayacak. Rakip kazanmış oldu. E-futbolda bunu öğrendik. Size bir şey öğretmiş olduğum için bana mutluluklar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.